Selam arkadaşlar. Bugün yine Ranch Simulator ile birlikte karşınızdayım. Son kaldığımız bölümden beri biraz yine videoya girmeden önce odun stoğu yaptım. En son seramızı yapmıştık. Bakalım bir seramızın içini kontrol edelim. Biraz ekim de yapmıştık. Bakalım. Evet, bunlar da yarıya gelmiş. Buraları tamamlayacaktık en son. Bayağı varmış ya. Ben bunlar için biraz stok yaptım. Buraya biraz kalas stokladım. Hatta şöyle tamamlayalım buralara. Yine tamamlayabildiklerimizi. Muhtemelen bayağı kalas gerekiyormuş buraya ya. Yani biraz yaptık kalas ama pek fayda etmeyecek gibi. Atalım onları da. Ne kadar yapsak kârdır ya. 18-18 gidince sağlam gidiyor. Oo. Demek ki bayağı bir ormancı gibi çalışmak lazım burada. Evet. Domuzlarımıza bakmadık. Bir domuzlarımıza bakalım. Bizim yavru ne oldu ya? Bizim yavru var ya, çok uzun sürdü doğması ya. Yani bir yavru gelecek. Aylardır yavru bekliyoruz ya. Yine bayağı sera şeyi yaptık burada ya. Bunlar bayağı iyi getiri çıkarır bize. Yani burada bak ne kadar bir paket daha ekimimiz var. Yetmez muhtemelen bize o. Hizaya pek takılmayalım. Hizada şimdilik biraz sıkıntılı. Evet, burası da tamam. Şimdi ne taraftan yapalım? Bakalım.
Nasıl yapsak acaba ya? Şimdi bu sırayı tamamladık. Bu sırada böyle devam mı etsek? Yoksa bu sırayı kaldırıp karşıya mı devam etsek? Yani bu sırayı böyle bu tarafa alalım. Nasıl olur? Biraz kaybımız olur. Ama en azından biraz daha rahat hareket ederiz içeride. Yani şuradan şöyle uzunlamasına yine bunlar gibi gitsek. Çünkü içeride bu şekilde ektiğimizde çok zor hareket edeceğiz. Kaybımız ne olur? 2, 4, 6, 8 sıra olur. Yanlışlıkla serayı yıkmayalım da. Allah baştan yaptırır bize. Korka korka bozuyorum. Evet. Şimdi sera şuradan şu şekilde şu kapıyı şöyle bir açalım. Ha, bu bu tarafa doğru açılıyor. Tamam. Bize geçmeye yer de kalsın. Şuradan şu şekilde. Aynen. Geçmeye de yerimiz kalsın. Oo, bizim ananaslar olmaya başladı. Evet, şu an biraz ileride oldu. Ama iyi iyi böyle. Yani bu şekilde çok rahat olacak. Çünkü bu ananaslar oldu mu toplaması bayağı zor oluyor. Hem de bizi de çok sıkmasın böyle. Ekstra lazım olursa yana bir tane daha sera yaparız ya. Vallahi bunun da hizasını çok düzgün yaptık ama. Şimdi şunları bir tamamlayalım. Şöyle olanları bir yükleyelim oraya. Zaten fazla bir kalasımız da kalmadı.
Güzel. Şu arabayı çekelim. Şöyle kapıya doğru. Arabada da fazla yok gerçi de. Yine de idare eder. Bak, kaldık burada. Biraz tohum da almamız lazım şimdi. Çünkü bu bizdeki tohum biraz yetmeyecek gibi duruyor. 10 tane yeker o. Biz fazla yaptık ondan. Gel baboş. Hadi bakayım. Alamıyoruz. Heh. Zaten bitiremeyecekmişiz bunları da. Kalasları sıfırladık herhalde. Tamam. Nerede tohum? Ha, bizim şeyimiz de yok ya. 1, 2. Pırıldak da yok. Pırıldak da almamız lazım. O tohum zaten bitmiş. Şunu da alalım. O oraya veriyor. 1, 2. Nerelere koymuşuz? Şuralara koyalım. Tamam. 10 numara. Burada malzemeler de oluyor. Şu sepete doldururuz onları. Evet, seramızın artık olmasını bekleyeceğiz. Yani şu anlık buraya bir şey yapamayız. Orada malzememiz olsun. Ondan sonra satışa gideriz. Şimdi gidelim bir domuzlarımızı kontrol edelim. Buraya da para biriktirip malzeme alamadık daha. Kalk lan ayağa. Oo, domuz yavrularına ulan kaç tane birden doğurmuş bu. Vay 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 vay. Lan, görüyor musun bizim domuzu ya? Bekledi bekledi var ya. Düzüne yapmış ya. Lan diğerleri de doğurdu mu acaba? Bir taneden mi çıktı bu kadar? Yo, bu da hamile. <laughs> Yo. Ne bu erkek.
Bak bunlar hamile değil. Ama baksana, o 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yavru var. <laughs> Aa, domuza bak ya. Domuz doğurmamış. Çoğaltmış burayı ya. Oo. Bunlar büyüsün. Bak bak bak, şuraya bak. Bu erkek olan mıydı acaba? Evet. Erkek, bunu kesip var ya yenisini alabiliriz ha. Bu şey, arada bir şu kampanyaya falan bakmak lazım, domuz kampanyasına. Eğer olursa o domuzu keselim. Dur lan. Şuraya biraz yem koyalım. 8 yem almamız lazım. Evet, yem almamız lazım, güzel de. Yem alacağız, tohum alacağız, pırıldak alacağız. Şu tavukların da durumuna bakalım. Ama bu tavuklar hiç civcivlemiyor ha. 5 yemi var. Bunlar niye civcivlemiyor acaba? Sularda biraz var. Neyse dursun ya. Şu arılara bir şey yapalım. Alalım da gidelim satalım. Biraz para yapalım. Tavuklara büyük yer lazım herhalde. Bu yer onlara küçük mü geliyor? Ne yapıyor? Çalıştır. Bu boş ya bu. Kafamız karışmasın. Şu boş şöyle bir masanın üstüne koyalım. Bakayım, boş. Bak bunda arı var. Bunu koyalım buraya. Bu lan niye civcivlemiyorsunuz siz? Acaba bu horozla tavuğun cinsi farklı ondan mı? Öyle oluyor mu acaba? Ha, bizim bal ne durumda? Dolmuş. Oraları yerleştirelim yine yerlerine. Buraya bir tane daha şey yapmak lazım da ama bir tane var zaten. O da dursun, bir şey olmaz ya. Şimdi başka yapabileceğimiz bir şey, şunu alalım. Şimdi gidelim. Ne kadar paramız var? 138 dolar.
Şunu alalım ya. Yolda bir şey rastlarız. Şimdi şeye bir gidelim ya. Şu burgerciye. Bir bakalım. Domuz kampanyası falan varsa hiç affetmem, o erkeği temizlerim oradan ha. O bayağı büyümüş çünkü. Balı da burada satabiliriz. Aç kapıyı. Domuz sosis diyor ya. Sosis yapamayız ki biz şimdi. 280 dolar buradan geldi. 418 dolarımız oldu. Gidelim malzeme alalım. Domuz, sadece domuz eti olsa o zaman iyi. Şöyle iki çarpanlı falan bir de gelse ooo. Yerine yeni bir tane erkek alırız, koyarız oraya. Abla kolay gelsin. Şimdi bize ne lazımdı? Yem lazım. 1, 2, 3 tane alsak. 4 tane alalım. Tohum lazım. Ananas tohumu. 1, 2 tane de bundan alsak. Fırıldak lazım. 1, 2, 3 tane de bundan alsak. Şimdilik bu kadar yeter. Evet. Şu malzemeleri şuradan bir düzenli koyalım. Yoksa almayacak. Şöyle yemlerimizi 1, 2, kaç çuval aldık? 4 çuval aldık, evet. Şunlar buraya oldu mu ya? Şunun üstüne oldu vallahi. Bu da bunun üstüne. Tamam, güzel. Sığdırdık.
Şöyle. Hadi oğlum, yapabilirsin. Hadi başarabilirsin. Evet. Şimdi gidelim çiftliğimize. Bunlar ne yapıyor lan burada, trafiği kapatmış. Kilitlendiler. <laughs> Şimdi hayvanların yemini bir fullleyelim ya. Ne olur ne olmaz. Orada şimdi yavrular mavrular da var. Açlıktan ölmesinler. Nereye gidiyorum ben ya? Suları da bir fullleyelim değirmenden. Wait. Aa, orada da tahta varmış. Şimdi dur la, yem almadık. Şöyle. Hatta direkt şöyle koyalım. Şunu da koyalım içeriye. Yavrulara bak ha. Nasıl bir sürü yavru. 11. 18, tamam, bu kalsın şimdilik burada. Suya bakalım, var. Sanki her seferinde yavrular çoğalmış gibi hissediyorum ya. Bayağı var ha. Şimdi şuradan bir suları fullleyelim. Evet. Şu kovada su var mı? Tavuklara bir su koyalım. Şu kovadan su çekmesi de var ya. Böyle iki tur. Ben mi beceremiyorum? Bu mu bu kadar zor? Anlamadım ya. Bunun da tavukların suyunu da bir dolduralım, fullleyelim. Onlar da susuzluktan ölmesin. Bir faydaları yok bize ama belki olur. Şimdi çiftlik işlerinde bugün şu suyu dolduralım. Şu üstü açalım. Gönder bizi. Baksana hiç civciv mivciv yok. Bu tavuk zaten bir yerde takılı takılı kalıyor. İn şuraya.
Şu ne kadarlık oluyor 7. Bitince koyarız, dursun. Şimdi bal fıçımızı da buraya bırakalım. Bir çuval yemi de buraya koyalım. Gidelim seramıza. Neler var? Şunlara bak şimdi. Şöyle yapalım. Dur lan. Bak, pıt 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 pıt. Aa, onları alamıyoruz. Şöyle atalım oraya. Bırak lan. Hı. Şimdi şuralara ekelim. O 10 tane ekmişiz bile. Şimdi buraya su veriyor muydu bu? Buraya kadar veriyor. Bir dakika. Bir hesap yapacağım. Buna bastığımız zaman buraya kadar alıyor. Güzel. O zaman şuraya da bir tane koyduk mu? Bu iş tamam. Sonra şuradan tohum alalım. Fırıldağımız yeter değil mi? He. Ekiyoruz ama sonra kalmayalım. Bitti zaten, tam yetti. Harbi bitti mi? Bitti ha. Tam yetmiş. Şimdi şunu buraya koyarsak. Evet. Gel bakalım. Seni de buraya koyalım. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Bunların da olmasına az kalmış. Nevaleyi kaldıracağız ya. Az kaldı. Bakalım. Şimdi ya bir görev yapsak aslında iyi olur şu çiftçiden ama biraz bize para verse. Oo, yağmur mağmur arttı ya. Şu etraftaki kalasları bir toplayayım ya. Bakayım şurada bayağı kalas varmış ya. Şuraya toplayalım onları da. Ulan buraya merdiven yapmamışız.
Bunlar boşta kalmasın burada. Alalım onları da lazım olur. Şöyle içeriye at gitsin. Evet, onları içeriye yükleyip koydum. Şimdi gidelim. Burada metalimiz var. Bu metali tamamlayacağız. Bakalım domuzlarımız orada çoğalıyor. Güzel. Burada bir şeyimiz var mı? Burada bir şeyimiz yok. Bir kuyu bidonumuz var. Tamamdır. Oraya bir metal tamamlamamız lazım. O da biraz hayvanlar büyüsün. Şimdi yapabileceğimiz işler bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde bir iki şey yaparım. Görev yaparım. Oradan birazcık para gelsin. Şu metalleri tamamlayalım. Ondan sonra bakarız domuzlarımızın durumuna göre bir yine aşağıda şeyi de kontrol ederiz. Burgerciyi de kontrol ederiz. Burgercide kampanya olursa domuzlardan erkek olanı keser, satarız. Oradan da biraz nevale yaparız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız olun. Rica ediyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle.